Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Zula'nın ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, oyuna başlıyoruz. Bu elde tabancayla oynayacağız. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Gelin lan. Hepinizi var ya öldüreceğim. Bomba atayım bir. Ay. Evet işte bu. <laughs> Ah vuramadım. Gel lan. Yok hayır, mermi bitiyor. Hayır, mermi bitiyor. Yes. Öldük ama neyse. Çok iyi oynuyorum ya. Hadi hadi. Lan ölsene. Hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim. Bomba atacağım. Hadi. Yes işte bu. <laughs> Lan kaçma. Uh oh. Aa, bomba geldi, kaç. Aa, kaçamadım. Çık önümden. Çıksana önümden ya bak. Allah seni var ya ya. Senin yüzünden bomba yedik. Sabahtan beri çık diyorum önümden. Aa. Alın lan. Of, sis bombasından göremedim zaten. Ya şu sis bombası bir yok olsun. Hayır. Evet. <laughs> Lan var ya, bomba atıyorum. Hadi. Evet. Çok iyi yaptım lan. <laughs> Oo, üç kişi, yes be. Pro oldum lan, pro pro. Yeah. Oo, ulan ne oluyor bana ya, ne oluyor? Çok iyi oynuyorum lan. <laughs> Ulan var ya, olayı gördünüz değil mi? Çok iyiydi lan. <laughs> Kaç kişi aldım orada. Al lan sana. Az daha ölüyordum ha. Bak saklanmış oraya. Az kalsın beni öldürüyordu.
Nasıl vuramıyorsun beni oğlum? Bir tane bile mermen dem... Konuşamadım neyse. Hadi hadi. Hmm. Gördüm. Ay ay. Lan ne oldu? Evet kazandık be, yes yes, işte bu, kazandık. <laughs> Nasıl kazandık ama, çok iyi değil mi? Harika be, işte bizim gücümüz bu. Hadi bakalım sıradaki map'i seçelim ama dikkatli seçelim. Bazıları hileli olabiliyor çünkü. Ben tam da ooo sekiz kişi öldürmüşüm lan. altıncı seviye olmada, olmama da az kalmış var ha. Kesin altıncı seviye olacağız yakında. Tamam çıkalım şimdi biz buradan. Hangisine girsem acaba? Evet arkadaşlar, ben şimdi yeni sunucuya girdim ve şimdi burada ölüm maçı yapıyoruz. Ama bu sefer ağır tüfeklerle. Önceki round tabancalarla yapmıştık, şimdi ağır tüfeklerle yapıyoruz. Hadi bakayım. Gelin lan bakalım, gelin. yirmi bir dakikamız varmış. Gelin lan, gelin gelin. Benden kurtuluş yoktur. Önceki el var ya, nasıl efsane oynamıştım bir bilsen, bir görseniz var ya. E, nerede bunlar? Neredesiniz oğlum? Ayda kimse yok. Kimse yok ya, nerede bunlar? Dur dur, ses kastım, ses kastım. Burada birisi olmalı. Ayda kimse yok ya, nereye saklandı ya bunlar? Aa. Ha gördüm. Tüh. Aha bomba. Hmm. Nereden vurdun lan? Evet, son anda öldürdüm var ya, iki canım kaldı, az kalsın ölüyordum. Ve son anda fark. Yine öldüm. Arkamdan gelmeyin ya. Hilecilere bak. Ya hadi be. Al.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet. Yine öldüm. Geber. Gel buraya.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Bittin sen, gel buraya. Dikkatli olmam lazım, hadi. Aha. Ya ama neden ölmüyor ya? Hep arkadan geliyor ama ya. Ulan bir, beni sinirlendirdiniz var ya, size bir bomba atarım ölürsünüz ha. Bak yine arkadan gelmiş. Senin arkanı ben daha kimseyi öldüremedim oğlum, bu ne ya? Hah, hele şükür. Kaybedeceğiz maçı, hayır ya. Al. Ya yes be, sonunda intikam aldım. Ya ama maçı kaybedeceğiz ya, biraz canlı olun ya. Çok yavaşsınız oğlum. Bir öldürün şunları. Bak yine vurdu. Yine vurdu. Bir tane yok ki. Burada bir tane adam yok ki. Sinirim bozuluyor bak, vallahi sinirim bozuluyor. Sakin olayım, sakin olayım diyorum ama yok ya, elimde değil. Kafanıza bir tane çakarım ölürsünüz ha. Sinirimi bozmayın lan benim. Bak yine ölmedi. Bomba geliyor ha. Ha. Hadi. Evet. Evet. Sonunda be, hele şükür. Ne zormuş be arkadaş. Sonunda öldürebildim. Evet. Sonunda. <laughs> Çok iyi oynadım var ya. Burayı çok iyi gördünüz. Oo. Aa! Ulan mermi bitti ya. Geliyorum. Karşı tarafa bir bomba atacağım.
Lan nereden bomba attınız lan? otuz altı canım, otuz altı canım kaldı. Burada saklanayım. Kimse görmüyor. Aa! Ya bomba geldi ya. Dur şimdi karşı tarafa yine bomba atacağım. İnşallah bu sefer tuttururum. Hadi. Attım bombayı. Aşağıdan da vuruyorlar. Her yerden vuruyorlar. Evet. Ulan yine çok vurdum var ya. yedi canım kaldı. Hadi. Aa ya sıkıştım. Ulan o kadar vurdum, nasıl ölmedin? Oh. Tüh be, vurmuştum. Dur şimdi oraya bir bomba atayım da görsünler günlerini. Geliyorum lan. Hadi. Hadi. Aa bomba. Attım. Bekliyorum. <laughs> Odaklanmam lazım. Buraya çıkıyorum. Ay. Ne bomba yedik, iyi mi? Aa. Maçı kaybedeceğiz ya, inanılır gibi değil. Şunlara bak ya, noob gibi oynuyorlar. Aa, adam bombayı bile ölmedi ya. Hayret.
Shift'le yürüyeyim. Aha. Hehe. Ay. Şarjör değiştir. Evet. <laughs> Evet. Hmm. Çok fazla kişi öldürdüm bugün. <clears throat> Olan adam içinden geçti. Hayır. Adam nereye gelmiş ya? <clears throat> İşte böyle ölürsün. Eğdim kafamı. Oy. Hadi hadi. Hmm. Aa. Lan arkamdaymış adam ya. Dur şimdi seni öldürdüm. Oo, iki kişiyi birden öldürdüm. Bugün çok fazla kişi öldürdük var ya, çok iyi oynuyoruz. Tüh ya. Neyse çok fazla kişi öldürdüm. Kesin seviye atlamışımdır. Bir bakalım hemen. Kaç kişi öldürdüm acaba? Oo, seviye atladım. altıncı seviye oldum. Var ya, harikayım. Oo. Dur şimdi buna sonra bakarım. Oo, yirmi iki kişi öldürmüşüm lan. Oo, hayret. Bugün çok iyi oynadık var ya. O zaman arkadaşlar bu videomuzun artık burada sonuna geldim. Gördüğünüz gibi Zula'nın ikinci bölümünü oynadık. Gerçekten çok eğlenceliydi bugün. Çok mutlu oldum ben. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.